Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında kulaksız sahneye çıkıp tek eli cebinde atış yaparak Şevval İlayda Tarhan ile birlikte karma on metre havalı tabancada gümüş madalya kazanan milli sporcumuz Yusuf Dikeç sosyal medyanın gündemine oturdu. Peki Yusuf Dikeç kimdir? Yusuf Dikeç bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kahramanmaraş'a bağlı Göksun'da dünyaya geldi. Çocukluk dönemini Kahramanmaraş'ta geçiren Yusuf Dikeç, Jandarma Genel Komutanlığı'nda Jandarma Astsubay, kıdemli başçavuş rütbesinde bir askerdir. Türk atıcılık sporcusu da olan Yusuf Dikeç, Jandarma Gücü Spor Kulübü'nde spor kariyerine devam etmektedir. Yusuf Dikeç, iki bin on iki Yaz Olimpiyatlarında on metre havalı tabanca ve elli metre tabanca dallarında Türkiye'yi temsil etti. Mersin'de gerçekleştirilen iki bin on üç Akdeniz Oyunlarında ise bir altın ve bir gümüş madalya kazandı. Yusuf Dikeç iki bin on altı Yaz Olimpiyatlarına da katıldı. elli metre tabanca kategorisinde beş yüz elli puanla yirmi ikinci oldu ve elemelerde mücadeleye veda etti.